Bu gördükleriniz sihir değil. Bunlar bilim deneyleri. Su dolu balonu bantlayın ve balona bir delik açın. Su sanki donmuş gibi akıyor. Bu laminer akış olgusudur. Boş bir şişenin arkasını kesin ve arkasından bir şişe daha yerleştirin. Mangalı harlamak daha kolay. Bir mum yakın, önüne bir şişe koyun ve üfleyin. Mum yine de sönecektir. İşte ateş yakmak için harika bir yol. Yanınızda metal sakız ambalajı ve bir adet pil varsa artı ve eksi kutuplarına yerleştirdiğinizde ateşi kolaylıkla yakabilirsiniz. Kurşun kalemin ucunu bu şekilde yontun. Büyük bir pilin üzerine yerleştirin ve kibritle dokunun. Yanacaktır. İçinde sıcak su olan bir şişeyi ters çevirin. Üzerine buz koyun. Şişedeki su tekrar kaynamaya başlayacaktır. Çamaşırlarınızda çıkmayan lekeler varsa üzerine kola dökün. 10 dakika bekledikten sonra makineye atın. Şaşırtıcı bir şekilde lekeler çıkacaktır. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın.